Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldıraçlarla alakalı soru çözümü gerçekleştireceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Çözmeden önce durduruyoruz, çözüyoruz, sonra çözümüne bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kaldıraçlardan hangisi desteğin bulunduğu yere göre diğerlerinden farklıdır demiş. Hemen bakalım desteklerimiz nerede? Makasa baktığımızda arkadaşlar desteğim benim ortadadır. Burada yük vardır. Burada ise F kuvveti vardır. Buna baktığımızda desteğim yine ortada. Burada F kuvvetim vardır. Şurada ise yüküm vardır arkadaşlar. Buraya baktığımda desteğim benim yine ortada. Burada F kuvveti uygularım. Şurada ise neyim vardır? Yüküm vardır. <clears throat> El arabasına dikkat ediyoruz. Sorularda çok fazla karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi şurası nedir? F kuvvetidir. F kuvvetim var. Şurada neyim var arkadaşlar? Yüküm var. Burada ise neyim vardır? Desteğim vardır. Yani el arabasında F kuvveti, yük ve destek vardır arkadaşlar. O zaman cevabım Bursa oluyor. Murat şekildeki gibi ağırlıksız ve eşit bölmeli kaldıraçta yüz yirmi Newton'luk bir yükü sırasıyla X, Y, Z, T noktalarına uyguladığı kuvvetler ile dengeliyor. Bakın uyguladığı kuvvetleri söylemiş bana burada değil mi? Uyguladığı kuvvetler. Uyguladığı kuvvet değerlerini tabloya kaydeden Murat yapmış olduğu bu deneyde yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Arkadaşlar benim kaldıraçta şöyle bir mantığım vardı değil mi? Neydi? Eğer ki benim kaldıracımda yük kolu kuvvet kolundan uzunsa yoldan kazancım vardı. Ama kuvvet kolum yük kolundan uzunsa kuvvetten kazancım vardı. Yani şunların uzaklıkları ama nereye? Desteği olan uzaklıkları benim için çok önemliydi. Buraya baktığımızda bakın F'i X'ten dengelediğimde yüz yirmi Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum. Y'de dengelediğimde altmış, Z'de kırk, T'de otuz arkadaşlar. Yani benim e, F kuvvetim arkadaşlar yolu uzadıkça, yani destekten uzaklaştıkça uyguladığım kuvvet azalmış mıdır? Evet arkadaşlar. Yani benim kuvvet kazancım artmıştır. Öyle değil mi? Bakın şimdi. Yüküm değişmiyor. yüz yirmi Newton ve yükü arkadaşlar ben F'i T'ye getirdiğimde otuz Newton'luk bir e, kuvvetle dengelemiş oluyorum. Yani kuvvet kazancımın ne kadar arttığını görüyoruz arkadaşlar. Zaten T'ye baktığımızdaki uzaklığım bir, iki, üç, dört birimken X'teki uzaklığım arkadaşlar bir birimdir. Kuvvet kolum uzadıkça benim kuvvet kazancım artacaktı, öyle değil mi? Kuvvet kazancımın artması demek arkadaşlar yükü Yükten daha az bir kuvvetle dengelemem demektir. Bakalım. Yük desteğe yaklaşırsa uygulanan kuvvet artar. Ben yükle alakalı hiçbir şey yapmıyorum bu deneyde. F kuvvetinin yerini değiştiriyorum sadece. Olmaz. Kuvvet destekten uzaklaştıkça kuvvet kazancı azalır demiş arkadaşlar. Buradaki azalan şey uygulanan F kuvvetinin büyüklüğüdür. Kuvvet kazancı değildir. Yük destekten uzaklaşırsa uygulanan kuvvet azalır demiş. Yükle alakalı hiçbir şey kabul etmiyoruz. Kuvvetin desteğe olan uzaklığı arttıkça, evet bakın kuvvetin desteğe olan uzaklığı arttıkça kuvvet kazancım artar. Neden? Kuvvet kolum artıyor çünkü. O yüzden cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Evet, gelelim üçüncü soru. Yukarıdaki basit makinelerin hangilerinde kesinlikle kuvvetten kazanç sağlanır arkadaşlar? Şimdi tatravalliye baktığımızda desteğim ortada, yük veya kuvvet kolum ya da yük veya kuvvet diyebilirim, fark etmez. İkisinin de desteği olan uzaklığı eşittir arkadaşlar. Desteği olan uzaklığım benim eşitse ben buradan kuvvetten kazanç elde edemem. Bakın biri eleyelim. Zaten biri eleyince cevap çıktı ama biz yine de ne yapalım, sorumuzu çözelim. Şimdi şuraya baktığımızda makasa bakalım bir. Arkadaşlar bunları şu şekilde lütfen yazın. Şimdi makasta benim desteğim nerede arkadaşlar? Ortada. Yüküm nerede? Yük şurada. Peki F kuvvetim nerede? Burada. Bakın buradan da ben kesinlikle kazanç elde edebilir miyim? Hayır, elde edemem. Gelelim neye bakalım? Cımbıza bakalım arkadaşlar. Cımbıza baktığımızda cımbızın yükü sonda arkadaşlar. Ee, sonra F kuvvetim var şurada. Daha sonra ne var arkadaşlar? Şurada ise desteğim var. Şimdi şu sisteme baktığınızda yükün desteği olan uzaklığı mı daha fazla, F'in desteği olan uzaklığı mı arkadaşlar? Yükün desteği olan uzaklığı daha fazla olduğu için benim buradan yoldan kazancım vardır. Yoldan kazanç var arkadaşlar. Bakın yükün yolu yani kolu, yük kolu kuvvet kolundan daha uzun olduğu için yoldan kazancım vardır. O yüzden bu da gitti. El arabasına bakalım arkadaşlar. Onu da şuraya çizebiliriz.
El arabasına baktığımızda el arabası şurada bir F kuvvetim var arkadaşlar. Sonra yüküm var şurada, şurada ise neyim var? Desteğim var arkadaşlar. Buraya baktığınızda F'in desteği olan uzaklığı mı daha fazla, yükün desteği olan uzaklığı mı? Tabii ki de F'in desteği olan uzaklığı daha fazla. F'in desteği olan uzaklığı daha fazlaysa ben buradan kuvvetten kazanç elde ederim arkadaşlar. Yani cevabım Adana. Bir öğrenci, evet şöyle hepsini alalım. Bir öğrenci kurduğu aşağıdaki düzeneye kuvvet uygulayarak yükü dengelemektedir. Buna göre öğrenci için ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakın arkadaşlar, desteğim benim ortada. Kuvvetle yük desteğe aynı uzaklıktalar, öyle değil mi? Evet, aynı uzaklıktalar. O zaman ben ne derim bu e, sistem için? Desteğe olan uzaklıkları eşit olduğu için arkadaşlar buradan ne kuvvetten kazanç ne de yoldan kazanç elde edebilirim. İkisi de olmaz. Bakalım. Desteği bir yönünde kaydırırsak, bakın arkadaşlar desteği ben aldım, bir yönünde kaydırdım. Bir yönünde kaydırmak demek kuvveti desteğe yakınlaştırmak demektir, öyle değil mi? Tamam, kuvvet kazancı artar demiş. Arkadaşlar destekle kuvvet yaklaşırsa benim uzunluğum, yani kuvvet kolu uzunluğum azalır. Benim o uzunluğum azalırsa kuvvetten kazancım da azalır. Anlaştık mı? Benim kuvvetim desteğe ne kadar uzak olursa o kadar fazla kazanç elde ederim arkadaşlar. O zaman bu yanlıştır. Destek şekildeki konumdayken ne kuvvetten ne de yoldan kazanç sağlanır demiş. Kesinlikle doğrudur. Desteği iki yönünde kaydırırsak, kaydıralım arkadaşlar. Ben desteği iki yönünde kaydırırsam destek ile yük birbirine yakınlaşmış olur. Destek ile yük birbirine yakınlaşırsa benim buradaki kuvvet kolumun uzunluğu azalır. Kuvvet kolum azalırsa arkadaşlar yoldan kayıp elde etmiş olurum. Diyor ki bana yoldan kazanç artar demiş. Hayır, bu da yanlıştır arkadaşlar. O zaman benim cevabım yalnız iki olacaktır. Evet, demiş ki dükkanda tel kesmek için yukarıdaki basit makineyi kullanan bir hırdavatçı ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bir basit makine örneği, öyle değil mi? Kaldıraç örneğidir yani. İşten kazanç sağlamıştır. Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde basit makinelerde işten kazanç yoktur. İş yapma kolaylığı sağlamıştır. Gitti.
Desteğin arada olduğu bir kaldıraç kullanmıştır. Bakın destek arada, kuvvet burada, yük ise nerede arkadaşlar? Buradadır. Destek de ortada. Bu doğrudur. Kuvvetten kazanç sağlamıştır diyor arkadaşlar. Bakın buraya baktığımızda destek burada. Hangisi daha uzundur arkadaşlar? Bakın destek ile kuvvet arasına bakıyorum. Destek ile yük arasına bakıyorum. Destek ile kuvvet arası, yani kuvvet kolum arkadaşlar e, yük kolundan daha uzundur. Kuvvet kolum yük kolundan daha uzun olduğu için benim burada kuvvetten kazancım vardır. O zaman bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. <clears throat> Şekildeki kaldıraçta yükü daha küçük bir kuvvetle dengelemek isteyen bir öğrenci. Bakın arkadaşlar, şu kelime size çok fazla çıkacaktır. Bunu lütfen bilin. Eğer ben yükü daha küçük bir kuvvetle dengelemek istiyorsam burada bana kesinlikle kuvvetten kazanç elde etmemi sağlıyor. Çünkü kuvvetten kazanç demek arkadaşlar, kuvvetten kazanç elde etmek demek ne demektir? Yükü daha küçük bir kuvvetle dengeleyeceğim demektir. Ben bu kaldıraç sisteminde kuvvetten kazancı nasıl elde edebilirdim? Desteği kuvvetten uzaklaştıracağım arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani benim kuvvet kolum neyden fazla olacak? Yük kolundan fazla olacak arkadaşlar. Bana bunu sağlayan her şey kabuldür. Bakalım. Yükü desteğe yaklaştırılmalı. Arkadaşlar şuraya çizelim. Şimdi ben yükü, şurada destek var. Şurada da F kuvveti var. Ben şuradaki yükü desteğe yaklaştırırsam, şu şekile getirirsem arkadaşlar, F kuvvetin yoluna bakalım, yük kuvvetinin yoluna bakalım. Ben yük kuvvetinin yolunu, yani kolunu azaltırsam kuvvetten kazanç elde eder miyim? Evet, çünkü ikisine baktığımda kuvvetin kolu yük kolundan daha uzun olacaktır. Bu doğrudur arkadaşlar. Desteği yüke yaklaştırmalı. Aslında aynı şeyden bahsediyor, biliyor musunuz? Şimdi ben bu desteği yüke yaklaştırırsam, şuraya koyarsam arkadaşlar, ben ne yapacağım? Desteğin e, F ile olan arasını, yani kuvvet kolunu açmış olacağım ve ben yükle desteği yakınlaştırmış olacağım. Yani burada da benim kuvvet kolum yük kolumdan uzun olmuş olacak. O zaman bu da doğrudur. Kuvveti desteğe yaklaştırılmalı. Arkadaşlar ben şurada kuvveti desteğe yaklaştırırsam kuvvet kolunu azaltmış olurum. Kuvvet kolum azalırsa benim kuvvet kazanç elde etmem, yoldan kazanç elde ederim. O zaman bu olmaz.
Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet, burada bitiriyoruz. İyi çalışmalar.